Ay sonunda şu gemiye gelebildim anne. Hadi çocuklar gelin. Ay bu yollar da çok takıntılı. Geldik. Gelen herkese merhaba. Ay bari şu üst katta. Burası benim için ideal bir yer. Hoş geldim. Ay yolculuk için sabırsızlanıyorum. Anne, anne. Evet anne, anne. Biz tuvalete gidebilir miyiz? Tamam gidin. Ay gidelim ama. Ay, geldik. Elektrikler gitti. Seni göremiyorum. Ya böyle bir şey görmedim. Nasıl elektrikler gidebilir? Neredesin? Buradayım. Bari çıkalım. Kapı açılmıyor. Ne? Gerçekten de kapı açılmıyor. Burada kaldık. Ay bu çocuklar nerede kaldı ya? Bari bu çocuklara bakayım. Ay şöyle. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Ben böyle bir şey görmedim. Kızım gel. Yine ne oldu? Rahat bir fotoğraf çektirmediniz. Allah Allah ya. Kardeşlerin tuvalette ve tuvaletin kapısı açılmıyor. Ya anne çocuklar kalmışsa kalmış, çıkarlar onlar, şaka yapıyorlardır yine. Bir yerlerdedir. Gemimizin kalkmasına son 5 dakika. Yetiştim mi? Yetiştim mi? Oh, oh. Ay, hemen şuraya oturayım. Ay gemiye gideyim. Geldim. Gemimiz kalkıyor. Lütfen herkes üst kata ya da yataklara otursun. Ay burası tam benlik. Ben de bari buraya oturayım. Ay benim için her zaman üst kat. Ay merhabalar. Ay yanınıza oturabilir miyim? Sıkıntı yok. Ben en iyisi şuraya oturayım. Sanırım bizi burada unuttular. Unutma biz galaksi minişiz. Elimi tut. Tamam. 1, 2, 3. Yanlış ya yanlış. Çık. Çocuklar sonunda çıkabiliriz mi? Ne oluyorsun ya? Ne oluyor bu gemide anlamıyorum. Bir saattir bağırışma sesleri geliyor.
Kim gemiye yardımcı olmak ister? Ben, ben, ben. Kim sen lütfen yanıma çık. Ay geldim. Tamam sen burada dur. Gemi bir saattir nasıl gidiyor? Kendi kendine gidiyordu neyse. Peki ben de burada yönetim yapayım. Ah çok sıkıldım. Ay uyandım. Ay merhaba merhaba. Ay evet evet. Ay yemek söyleyelim mi? Ay ne oluyor burada da ya? Yok yok söylemeyelim. Ben bir tuvalete gideyim. Kardeşim. Geldim. Şarkıyı 5 saniye sonra başlatacak. 1, 2, 3, 4, 5. Bu ne İngiliz sayımı? Kulağım soğuldu kulağım. Bu ne ya? Bu iğrenç şarkı ne? Ne oluyor burada? Hemen durun. Sanırım kulağım sağır oldu. Bu ses de ne ya? Ne yapıyorsunuz? Ay. Selam arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer part 2 istiyorsanız ben sizin için bu videodan 5 like istiyorum. Eğer 5 like gelirse part 2 gelecek. 3 like gelirse de yeni video gelecek. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.